Arkadaşlar hepinize günaydın. Şimdi bugün 10. güne başlıyoruz. Daha afyonlar patlamadı. Kahvaltı yok, bir şey yok, kahve yok. Bakın son dakika size gitmeden şuradaki şu manzarayı göstermek istiyorum. Burası Datça. Şurası Datça İskele. Biz de burada kaldık iki geceden beri. Şimdi buradan ayrılıyoruz. 10. güne buradan başlıyoruz. Önce rotamızda Datça Marmaris yolu var. Harika bir yol. Oradan da Marmaris'e geçeceğim. Birkaç arkadaşım var, onları görmeye çalışacağım. Oradan sonra da sanırım Fethiye'ye doğru akıyor yol. Nereye bilmiyorum tam olarak ama şöyle geçeyim. Dikenler battı her yerime. Yani 10. güne de Datça'dan başlıyoruz. Hadi bakalım. Yolda görüşürüz diyorum. Abi Kovanlık Tabiat Parkı diye bir yer var. Manzaraya bak. Manzaraya bak. Evet. Yani şuradan bir yol olsa vallahi çekeceğim motoru şuraya. İneceğim. Ondan sonra denize gireceğim. Tekrar çıkacağım, devam edeceğim. Şuranın güzelliğine bakın ya. Vallahi billahi. Saat 11:20 geçiyor. Şu an suya giresim geldi. O kadar güzel. Burası Datça Marmaris yolu üzerinde. Datça'dan yaklaşık 15 kilometre dışarıda. Vay be, harika. Neyse, devam edeceğiz.
Marmaris Beach'e geldik. Marmaris'ten geçip İçmelere doğru devam edeceğim. Burası neymiş? Evet, burası Marmaris merkez. Aslında sağa dönmem gerekiyor ama ben şöyle bir etraftan dönmek istiyorum açıkçası buraya kadar gelmişken. Pardon. Evet, Marmaris sahil merkez burası. Kaleye doğru gidiyorum. Evet, daha fazla içeri girip yürümek isterdim ama şu an ona zamanım yok gerçekten. Buradan döneceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Bisiklet yolu da yapmışlar buraya. Bakın, çarşı burası. Marmaris çarşıya buradan geliyor. Aslında alışveriş yapmam lazım. Birkaç parça eksiğim var ama akşamüstü yapmayı planlıyorum ya da bu gece. Devam ediyoruz şimdi buradan. Çıkıp İçmelere doğru devam ediyoruz. Herkeste scooter var gördüğünüz gibi. Dolu her yer, baksana dolu. Evet, İçmeler plajına geldik. Şu anda Marmaris İçmeler'deyim. Burası çok güzel, büyük bir sahil. Aslında tam denize giresim var ama çok fazla soyunup dağılmak istemiyorum. Marmaris güzel. En sevdiğim şehirlerden birisi sahil kesiminde. Şöyle gidip denize girmek isterdim gerçekten ama şu anda yapmayacağız. Daha sonra belki. Dalaman, Ortaca tarzında yerler var. Dalyan var. Oralara gitmek istiyorum. Oralar çok güzel ve tanıdık insanlar var. Yavaş yavaş oraya doğru çıkacağım. Marmaris'te ne var? Şey var.
Neydi onun adı ya? Selimiye köyü var. Selimiye köyüne gidelim. Marmaris'te Selimiye diye bir yer var biliyorsunuz. Selimiye'ye gitmek istiyorum. Selimiye çok güzel bir yer. Bir oraya gideyim. Oradaki belki koylarda girerim denize. 45 dakikalık yolum varmış. Devam edeceğiz. Selimiye'ye doğru yola çıkıyorum Marmaris'ten. Marmaris'e ayırdığımız sürenin sonuna geliyoruz. Zaten Marmaris'te fazla arkadaşım yok. Bir kişi vardı. Onu da gördüm. Şimdi çıkalım, devam edelim. Selimiye'ye doğru yola çıkıyorum.
Fat man scoop on the mic, mix in the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Six, let's go.
Manzaraya bakar mısınız? Şuraya bakın. Şurası Marmaris İçmeler. Daha ilerisi Marmaris Merkez. Dağ yolu. Ve bu yolda Selimiye'ye gidiyor. Selimiye köyüne. Bir drone kaldırıp çekeyim 2 dakika. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 10. güne başladık. Lanetlendiğim günlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Ya da aptallığımın tuttuğu günlerden birisi diyelim ya da. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın neredeyim şu anda. Neredeyim? Kartal gibi kayaların üstünde kondum. Dağın tepesindeyim. Dağın tepesindeyim çünkü drone'un şarjı bitti havadayken. <laughs> Drone'un şarjı az vardı ama yeter diye düşünüyordum. Yetmedi. Ve dağlık alanda çok güzel manzarası olan bir yerde ormanın içine indi. Ben şu anda onu arıyorum. <laughs> Yaklaşık yarım saattir aradım. Bir sonuç bulamadım. Saatlerimiz 4'ü gösteriyor öğleden sonra. İçmeler'deyim şu anda. Marmaris İçmeler'deyim. Havanın kararmasına daha 3 saat var. Bakalım 3 saat içinde bulabilecek miyim? Bulabilirsem, daha doğrusu aramaya devam edeceğim 3 saat. Bulursam bulacağım. Bulamazsam da 950 dolarlık alet çöpe gitmiş olacak. Buralarda bir yerde yağmur yağmadığı sürece hala kullanılmaya aktif, hazır bir şekilde, bataryası üstünde bir şekilde bekliyor olacak beni. Şu bölgeye odaklanmam gerekiyor. Bahsettiğim bölge şu bölge. Şu yolun aşağısında şurada. Kayalıklı, yamaçlı, dağlı bir bölge. Ekran görüntüsü almıştım son dakikada düşerken, yere inerken, ama burada inecek hiçbir yer yok çünkü her yer kayalık ve ağaç, çalı çırpı. Çizilmiş her yerim.
Neyse, dediğim gibi devam edeceğim. Daha 3 saat var havanın kararmasına. Biraz suyum var. O idare ediyor. Olmadı gidip alacağım. Şu bölgeye ağırlık verip <laughs> devam ediyorum. Arkadaşlar bakın, karşıdan bir maviş gözüktü gözüme. <coughs> Hele bakın kim gelmiş. Vallahi uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım. Hem de krallar gibi bir iniş yapmış. Bak yine paralel inmiş. Var ya, sen biliyorsun bu iş ya. Seni küçük aptal. Kırığın çırığın var mı yavrum? Yok. Tamam, lenslerde de bir problem yok. Harika harika. Vallahi bulduk. Evet arkadaşlar, Oscar'lık bir performansla yaklaşık bir saatte buldum. Çünkü daha önce de Meksika'da kaybetmiştim bir tane kamera. Bir tanesi de <clears throat> düşmüştü, 360 bir kamera. İki tane 360 kameram gitmişti. Bu küçük aptal da şarjı bitti. O yüzden bakın bakın arabalar nereden geçiyor bak. Kamyonu görüyor musunuz? Şurada geçti. İnanılmaz bir yamaçtayım. Burası İçmeler yokuşu. Buradan Selimiye'ye doğru gidiyorsunuz. Yokuş çıkıyorum. Vallahi yoruldum. Oh. Şu an sevindim vallahi. İyi oldu. Yani demek ki ne yapıyoruz? Bundan sonra bataryası yarım yarım olsa bile uçurmuyoruz. Çünkü böyle yolda kalıyor işte. Görüntüyü şimdi izleyelim bakalım neler çekmişim. Nasıl inmiş? İnerken bir problem olmuş mu?
İşte beraber yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 10. güne kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok şükür drone'umuzu bulduk. Drone'u bulduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi çok sevindim. Yoksa 1000 dolar çöpe gidecekti. Bakın şu aşağıdaki uçurumdan çıkardım. Çekip çıkardım onu o ayaktan. Yani virajlar böyle, bakın çok keskin, çok sağlam. Araba geliyor mu gelmiyor mu görmüyorum ama bekleyeceğiz. Sıkıntı yok. Çok güzel manzaralar var bakın. Harika manzaralar var. Evet, ufaktan bir açıldı benim için yol. Evet, devam ediyoruz. Abi manzaraya bakın, manzaraya. Of.
Şuraya bak abi. Şuraya bak. Selimiye şurası. Yani harika bir yer. Vallahi billahi harika bir yer. Devam ediyoruz. Selimiye'ye geldik. Ben en son Selimiye köyüne gelmiştim. Sahile gelmemiştim. Ya burası abi çok iyi ya. Burası gerçekten çok iyi. Ve millet denize giriyor. Evet, Selimiye'deyiz. Şurada bir adacık var. Her yer koy. Şu ileride sahile giren, denize giren insanlar vardı. Oraya bir gidip soracağım. Halk plajı mı diye. Olmadı bir yerde değiştirip devam edeceğim yani. Evet arkadaşlar, kamera açılmış çoktan. Selimiye'ye geldim. Yolun sonuna kadar devam ettim. Geldiğim yer burası. Çok güzel bir sahil gerçekten. Kayaların arasında harika bir yer. Devam edeceğiz. Sabah Datça'dan geri gelirken yolda durmuştum. Başka bir motorcu adamla tanıştım. Adı Selim ve Selimiye'de yaşıyor <laughs> burada. Şimdi ona mesaj çektim. O da gelmiş. Hatta yolda gelirken beni görmüş. Şimdi o davet etti evine. Bir kahve içeceğiz. Hatta gel dedi, denize oradan girersin dedi. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Normalde burada denize girecektim. Bakın inanılmaz güzel. Ya inanılmaz güzel demeyeyim. Maldivler değil ama çok tatlı bir şehir. Çok tatlı bir sahil. Devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi Selimiye'deyim. Sabah tanıştığım yoldaki başka bir motorcu arkadaşın evine geldim. Davet etti buraya. Sağ olsun, buradan bir denize gireceğiz. Akşamüstü oldu, saat 5.30. Selimiye'deyim. Çok güzel. Harika manzarası var. Tekneler, deniz, kum, her şey güneş. Konuşamadım bile heyecandan. Bir denize girelim, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Selimiye o kadar güzel bir yer ki burada kalmam gerektiğini fark ettim ve arkamdaki otelden sağ olsun Selim yardımcı oldu. Komşusundan bir oda aldık bana. Çok uygun bir fiyata. Şimdi buraya giriş yapacağım. Ondan sonra da devam edeceğiz. Denize menize gireceğiz, devam edeceğiz.
Biraz ileri alsan abi, orada kalan.
Tamam.
<clears throat> Sabah yolda karşılaştığım arkadaşla tekrar geldik. Selimiye'de buluştuk. Sağ olsun yardımcı oldu. Yan taraftaki önce evine davet etti. Bir kahve soda içtik. Ondan sonra evinin yanındaki otelden bir otel aldık bana çok uygun bir fiyata. <laughs> Öyle deniz kenarında harika küçük bir oda. Tam benlik. Şimdi biraz ara vereceğiz. Tatil yapacağım. Denize gireceğim. Ondan sonra dinlenip tekrar yarın sabah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi burası Selimiye. Selimiye çok güzel bir küçük bir bölge. Marmaris civarında harika bir yer. Üstümü değişip şimdi hemen denize gireceğiz. Gerçekten hava çok güzel. Bunun tadını çıkarmak istiyorum. 10. günün sonuna geldik diyelim. Daha fazla buradan çekim yapmak istemiyorum. Biraz tatil moduna gireceğim. Yarın 11. günden kaldığımız yerden Marmaris üzerinden devam edeceğiz. Bir sonraki yer neresi? Büyük ihtimal Dalaman, Ortaca, Sarıgerme bölgesi olacak. Sonra da Fethiye, sonra da Antalya. 11. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.